Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şehir Kuruyoruz'un kaçıncı bölümündeydik lan? 5 oluyor galiba. 5. bölümündeyiz. Evet. Oyun gene birazcık kasıyor. Her zamanki gibi. Ama yani de oynanmayacak şekilde değil. Geçen bölümde duyurusunu yapmıştım. Market yapacağım şuraya. Ben video çektiğimi zannediyordum. Çekmiyormuşum. En azından şu kadar bir yer yaptım yani. Bunda görseniz ne olur, görmeseniz ne olur. O zaman hemen başlayalım. Bunlarla işim bitti şimdi. Bana çit lazım abi. Aklımda aslında pazar gibi bir yer var. Şöyle, sen şuraya. Şöyle, şöyle. Sen şöyle. Ya da boş ver, dur. Bunu ikili yapmayacağım. 1, 2 ya da tam böyle iyi. Sen öylesin. Şöyle, şöyle. Tam sen öylesin. Şöyle, şöyle. Tam. Tamamdır. Bunlar çitler, buralar boş olacak. Cam falan koymayacağım. Sonuçta market bura. Yani eski çağlarda market. Anlatmak istediğim o. Evet. Abi. Şimdi kırmızıyla beyaz yapacağım. İlk kat kırmızı olacak ama aynen beyaz olacak ilk kat. Bu bölümü sadece market yapacağım. Bir de bir dahaki bölüme ne yapacağımızı duyuracağım. Her zaman gibi. Bu arada şehrimiz yavaş yavaş büyüyor. Oha be! Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az bir şey gürültü çıktı. Zaten fazla bir şey yapmadım. Bir de şurayı sadece kırmızıyla kapladım. Bu kadar. Şu an yerlere bir kırasım geldi. Yerlere bir kırayım. Sonra yukarıdaki çatıyı yapmaya devam edeceğim. Ama market çok çabuk oldu aslında ya. Ama yine de uğraştıracak. Siz bekleyin. Sıkıcı düşündüğünüz yerler varsa söyleyin, oraları hızlandırırım. Kesmem de hızlandırırım yani. Yapma. Oh be. Oluyor.
Evet, beyazla başladı. Ve beyazla bitecek. Ay mükemmel oldu be. Çok güzel gözüküyor. Bir market olarak yani. Marketleri bu şekilde yapmayı düşünüyorum. Bir dakika ya. Ya da boşver. Şimdi iç tarafını nasıl yapacağım? Ben gene her zaman gibi seni atıp senden alacağım. Ya yapamıyorum abi. Bu tuşu unuttum. Evet, şimdi yerleri neyle kaplasam? Tahtayla kaplamayacağım. Bununla kaplayacağım. Evet abi. Arkadaşlar bir dakika ya. Hemen tableti çekeyim. Anlatmak istediğimi sonra anlatacağım. Ya tamamdır. Şimdi abone olun. Evet, anlatmak istediğim bu. Şaka şaka. Devam ediyoruz. Abi hayır. Sakın birisi gelmesin. Bu arada Atakan'la bu Minecraft'ı halledebilirsek Hamachi ile multiplayer olarak oynayacağız. Evet, şimdi yeri hazırladık. Kendimi şu an tebrik ediyorum. Arkası açık olmayacak. Şundan ve şundan alacağım.
Devam ediyoruz arkadaşlar. O nasıl bir ses değil. Şimdi ilk önce seni değil, seni bir alalım. Tamam mı? Copyright demek istemiyorum ben burada. Hangi bloktan yapsam text? Bravo bana tezgahı. Ne kadar çok konuşma özürlüyüm ya. Neyse meşe ağacından yapacağım. Evet, hemen sandıklara yerleştirelim. Şöyle, şöyle, hayır, şöyle, şöyle yapmak istiyorum. Dur şimdi. İlk önce şunu da alacağım. Sonra seni alacağım. Sonra seni alacağım. Seni falan dur. Ama bir dakika, o nerede? Hatırla. Ben ne kadar zeki. Ben zeki. Çubuk. Kılıç. Demir. Elma. Bunlar. Bu markette bunlar satılıyor. Ta dur. Alır mısın? Şu mouse'un kaymasından nefret ediyorum. Bana inat mı yapıyorsun sen? Bana inat mı? Bana mı? Ben bir de şuraya koymak istiyorum. O kapıyı Enderman zannettim ya. Lan. Oğlum korkuyorum şu kapıdan. Onu değil. Arkasındaki ne? <laughs> Ehe. Dur. Hayır. Çabuk. Sakın ya.
Ne normal oğlum, barışçıl. Barışçıl da oynuyor. Şu karlar yansın. Lanet olsun şu karlar. Oyuna çıktığı güne ya. O kadar da işçi istiyorum. Şuradan alırım bir tane ya Allah'ım. Seni koy. Tam oraya bir şey koymayacağım. Bir de abi hala korkuyorum. Lanet olsun. Seni de şöyle koyacağım. Hey. İnşa bloklarının temsilcisi Çimen. Güzel lan. Ehey. Buraya da kızıltaş şeylerini koy. Allah Allah. Abi nefret ediyorum şu yerden ya. Her yerden bir ses çıkıyor. Dur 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 dur, tam başla. Evet, 10 dakika oldu video. Bir market 10 dakika sürdü. Market. Market demişken. Market deyince akla hemen onun adı gelir. Buradan kaçın var ya, sizi döverim. Sen ne yapıyorsun? Kazık. Oha sen çok iyisin. Kazık. Sen rahip misin? Sen nesin? Balıkçısın. Balıkçı. Tam neyse. Siz ikiniz bu oyunun sahibisiniz. Hele buraya aç. Buradan kaçarsan seni döverim. Seni döverim. Seni döverim. Şş, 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 şş. Adam ol lan. Ezo. Tamam sen uslu çocuksun. Sen orada kal. Hatta dur lan dur. He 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 Ezo. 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 Ya da bir dakika. Git lan sen. Bebe. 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 Tamam. Bir tane bebe.
Buradan gözüküyor mu? Gözüküyor mu siz? Seni kıracağım. Evet, köylü. Köylü. He he he, Ezo. Ezo. Ne oluyor abi? Abi ne oluyor? Abi sen batıyorsun abi. Abi. Lanet olsun. Köylü. Köylü seni buraya attığım yere lanet olsun. Bir dakika. Hehe Ezo sen uçamıyorsun. Ay köylü mölü koymam, bunlar kaçıyor. Köylüler siz kaçıyorsunuz. Lan. Bebe. Tamam köylü mölü koymuyorum. Köy yok köy. Köylük yok. Köylü yok. Köylü yok. Bir de konuşabilsem neler neler söyleyeceğim ama. Evet bu bölümde market yaptık. Şimdi bitirmeyeceğim tabii. Oo ne kastı be. Ha, market yaptık. Daha ne istiyorsun? Sen bana Enderman'e benziyorsun. Abi yemin ederim korkuyorum ya. Şöyle, şöyle bakıyorum bakıyorum. Aman tanrım. Bir de buradan da tam Enderman'e benziyor. Tamam neyse. O zaman ne yapalım? Tepsi market yapmakla yetmez bu bölüm. O zaman inek yapalım ya da tam. Bir ev daha yapımına başlayalım mı? Bence başlayalım. Yani en azından bir zemini falan belli. Evet, girişini şuradan yap. Şöyle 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 şöyle. Aa. Bir de gırık taş. Tamam sen bunları bana ver, gerisini bana bırak. Bir de şundan ver. Tamam. Gerisi MLG Pro. Yani abi video çekmeyi çok seviyorum. Çok güzel. Video çekmek iyidir.
Evet. Tık tık. Et, et. Tamam, seni atabiliriz artık. Şimdi. Başlıyoruz. Şöyle. Şöyle. Bir dakika. Şöyle şöyle. Şöyle, şöyle. Bir dakika lan. Abi ağaç bir enderman zannediyor. Bana ne oldu lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Buraya biraz büyük yapmışız geçidini. Geçit büyük olmuş. Geçit kocaman olmuş. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 4, 1, 2, 3. Sen de 1, 2, 3. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. O zaman buradan da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 bu kadar. Abi ya. Evet. İlk iki katlı evimizi yapacağız şimdi bu arada. 1, 2, 3, 4. Tam 4 bir kat. 4 bir kat. Hatta şöyle bir daha 1. İlk katının resmi şeyini. Şu an taslak çıkartıyoruz ama başka bir şey değil amacımız. Tek gereken içine doldurmak olacak. Sonradan yani. Mağazadan ya. Oha mouse. Oha! Abi bazen şu oyuna ne oluyor? Ne oluyor? Hiç mi? Hiç anlamıyorum. Şaka şaka bazen anlıyorum. Ama bazen. Ama bazen. Şöyle ucuna. Uçmak. Hayır yok artık be. Abi yok artık be. Ben kaç şey video dışında kaç şehrimi kar yüzünden bitirdim. Ama yılmak yok. Bizde. Bir dakika. Devam ediyoruz arkadaşlar. Heh, tamam.
Ama kasmadığı zaman oyun oynamayı çok seviyorum da. Kasıyor işte. Ha bu arada bu şeyi şu an yaptığım evi köylülerden kopya çektim, onu söyleyeyim. Ha, şu kar yağan biyomdan hemen uzaklaşsak aslında. Neyse. O zaman bu video kısa olsun. 19-20 dakikalık olacak işte. Evet. Bu videoda ne yaptık? Hemen kısa özet geçiyorum. Marketi tamamladık. Yapacağımız ikinci evin şeyini, taslağını çıkardık. İskeletini çıkardık. Bunları yaptık. Toplamda kaç? 1, 2, 3, 5 tane evimiz. Yani yapımız oldu. Olacak daha doğrusu bir dahaki bölüme. 5. bölümdeydik. Beni izleyip vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. İşte kanalımıza abone olun. Daha çok abi ya hep şunun adını unuttum. Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız, Minecraft Şehir Kuruyoruz videosunu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Ama Minecraft Şehir Kuruyoruz video. Hangi videoyu daha çok beğenirseniz o video gelecek. Mesela Rush'ı çekemememizin nedenleri var. Onu da söyleyeyim. Bizim kanalın izlenme şeylerinin yarısı Rush'tan geliyor abi. Hala izleniyor Rush. Hala. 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 Neyse. İşte o zaman şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.